Sünuhat altmış dört. Bizdekilerde hututu efkar telakki için mütemayilen imtidada bedel, münharifen gittiğinden noktayı telaki vatanda belki kürede görülmüyor. Fırkacılık yani particilik demokrasinin olmazsa olmaz bir şartıdır. Halbuki fırkacılık İslam'da pek iyi karşılanmaz. Sözüne Bediüzzaman Hazretleri olması gereken fırkacılığı tarif ederek cevap veriyor. Bizdeki fikir yolları, farklı görüş ve düşünceler ittihat edip kavuşmak için olmuyor maalesef. Bizde birisinin ak dediğine diğer fırka kara diyor. Ya siyah ya beyaz olacak diyorlar. Halbuki siyah ve beyazdan başka milyonlarca renk tonları da bulunmaktadır. Demokraside fikirlerin çarpışması veya particilik doğru ve güzeli bulmak için olmalıdır. Yukarıda izah ettiğimiz gibi menfi fırkacılık anlayışı hem İslam açısından hem de demokrasi açısından doğru ve faydalı değildir. Osmanlı Devleti'nin ve evladı olan Türkiye'nin en bahtsız bir durumu müsbet particiliğin bir türlü tesis edilememesidir. Dediler fırkacılık lazımı meşrutiyettir dedim. Bizlerde hututu efkar telaki için mütemayilen imtidada bedel, münharifen gittiğinden noktayı telaki vatanda belki kürede görülmüyor. Vücut adem gibi birinin vücudu ötekinin ademini ister. Bizdeki fikir yolları farklı görüş ve düşünceler ittihat edip kavuşmak için olmuyor maalesef. Bir, bizde birisinin ak dediğine diğeri kara diyor. Ya siyah ya beyaz olacak diyor. Halbuki siyah ve beyazdan başka milyonlarca renk tonları da bulunmaktadır. Demokraside fikirlerin çarpışması ve particilik doğru ve güzeli bulmak için olmalıdır. Menfi fırkacılık anlayışı zarar vermektedir. Fikir yolları farklı görüş ve düşünceler ittihat edip kavuşmak için olmuyor. Bizdekilerde hututu efkar telaki için mütemayilen imtidada bedel, münharifen gittiğinden noktayı telaki vatanda belki kürede görülmüyor. Vücut adem gibi birinin vücudu ötekinin ademini ister.